Hocam, merhabalar. Neden açmıyorsun telefonlarımı?
Ay ne yapacaksın doktor? Meşhur olmak böyle bir şey. Basın. Peşimi bırakmıyor, röportajda röportaj. Gördün değil mi çıkan haberleri?
İpek kaç defa aramış seni, görmedin mi aradığını?
Dedim ya, basın arayıp duruyor. Açmıyorum telefonu. O arada kaynadı herhalde İpek'in telefonu da.
Doktor, sen İpek'in telefonlarını açmadığın zaman ne oluyor biliyor musun? İpek ne yapıyor?
Bilmiyorum ne yapıyor?
İpek beni arıyor. Nerede bu? Bul şunu lütfen diyor. Hadi. Hastam bekliyormuş ya.
Randevu alsaydı.
Randevu almamış ama hayatını riske atmış.
Ne demişler doktor? Emek yoksa yemek yok.
Ne yapıyorsun? Hocam, kadının 10 farklı sorunu var. Vücudun her tarafını saran ağrıları zaten geçiyorum. Ama sen anladığım kadarıyla burada Mehmet Ali'yi izlemeyi tercih ediyorsun. Öyle mi?
Saçma bir şey doktor, değil mi? Veda partisi. Şu veda partisi kadar dünyada saçma sapan bir şey yok. Ya biri seni terk ediyor, bir zil takıp oynamadığın kalıyor. Yiyorsun, içiyorsun, kakara kikiri terk ediliyorsun.
Onu burada tutmak için bir şey yapacak mısın?
Ya
Niye? Hocam gerçekten gidiyor bak.
ne yapacağım doktor? Daha iyi bir maaş istemiyor. Daha iyi iş koşulları istemiyor. Daha iyi bir iş bile istemiyor. Neymiş efendim? Ne istiyor? Ben olmamak istiyormuş beyefendi.
Haklı ama. Çünkü neden? Senin kendinden başka herkesi hiçe sayan kalpsiz, adi bir herif olduğunu düşünüyor.
Yani eksik olmasın.
Doktor Mehmet Ali'ye gerçekten onu önemsediğini söylemen lazım. Bunu yap.
Doktor, Dolapdere pastanın üzerindeki tek çilek değil. Anlatabiliyor muyum? Birkaç tane daha çilek var.
Ya yapma Allah aşkına ya. Ayrıca sen değişiklik sevmezsin ki hayatında. Hala annenin orta üçteki hediye ettiği gitarı çalmıyor musun?
Orta iki.
Peki orta iki. Hala o yıllardır kullandığın çatal bıçakları kullanmıyor musun? Hala aynı tüplü televizyon. Hala aynı koltuk. Abi sen sevmezsin değişiklik. Yapma. Yapma bak şunu. Git konuş.
Artık değil. Artık değiştim doktor ben.
Mehmet Ali sen olmaktan korkmuyor aslında. Mehmet Ali'nin kafasında sen olarak oturttuğu biri var. O olmaktan korkuyor.
Ya Allah aşkına bak, şuna bak şuna, şundan korkulur mu ya? Şu masumiyete bak. Ay. Bırak Allah aşkına doktor, neyden korkuyor ya?
Romatizmal ateş deri döküntüsünü açıklar.
Kanlı idrar ve çift görmeyi açıklamaz ama.
3 gün denizde kaybolmuşlar. Şiddetli dehidrasyon böbrek sorunlarına yol açar.
E peki çift görme?
Tekne kazası sırasında beyin sarsıntısı geçirmiş olabilir.
Ya söylediğiniz şeylerin hepsi olabilir ama o semptomlar sizin söylediğiniz zamanlarda kendini gösterdilerse.
Oh, götür bakalım. Zeyno hocam, benim derdimden sen anlarsın. Şuna bak, şu fotoğrafa bak. 40 yılın başı bir gazeteye çıkıyoruz, koydukları fotoğrafa bak. Ayıptır be. Evet, keşke elimizde tıbbi kayıtları olsaydı. Öyle değil mi? Dalış sertifikası olan var mı aranızda? Dalalım çıkaralım bavulu. Ha?
Hocam, Yunanistan'da bir mülteci kampında yaşıyorlar. Yani türlü türlü insan demek. Yani Orta Doğu'da bulunan bulaşıcı hastalıkları ve parazitleri gözden geçirmeliyiz. Bu bulaşıcı hastalıklar ve parazitlerin en olası nedenleri ağrı, ateş ve cilt döküntüsüdür. Bunlardan başlayabiliriz.
Diyorsun. Ben de diyorum ki neredeydi bu arkadaşlar? Mülteci kampında. Doğru, güzel değindin o noktaya. Peki mülteci kampında rahatsızlandı. Dediğin gibi bir bulaşıcı hastalık vesaire. Bizim Kızılhaç doktorları ne yaparlar? Direkt hop antibiyotiği dayarlar değil mi? Peki bu mülteci kampında büyük ihtimalle ne yoktur? Bence teknoloji olmayabilir. Mesela MR. Hı? Peki ağrı, çift görme eşittir ne? Kapito? Nöroloji. Nöroloji. MR çekelim. Kadının kafasının içine bakalım neler geçiyor. Sen de kocayı kontrol et.
Neden? Hiç ağrıdan bahsetmemişti.
Basit matematik. Kadının tüm semptomlarını al. Kocasının denizdeki semptomlarından çıkar. Hop. Kadının orijinal semptomları. Hadi marş marş.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.